Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve alikni bis salihin. Kâlallahu azze ve celle fi kitabihil kerim. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhul kerim. Aziz Müslümanlar, muhterem kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun. Ramazan-ı Şerif'ten bir günü daha bitirmiş olduk. Önümüzdeki günler artık Kadir Gecesi'ni iyiden yoğunlaşma, arama günleri. Nasip olursa inşallah camimizde hem itikafa giren kardeşlerimiz var. Ben de hem yarın hem öbür gün inşallah gece burada olacağız. Gece namazlarımızı da başlatmış olacağız hep beraber. Aklınızda olsun. Girerken de itikaf niyetiyle giriyoruz inşallah. İbadetimizi devam ettiriyoruz. Az kaldı. Günahlarımızdan temizleneceğiz.
İnşallah.
Cehennemden azat müjdesi alacağız ve ondan sonra da bayram edeceğiz. Hani aleyhissalatü vesselam Muhammed Mustafa Medine'de atalarından kalan bayramlardan birisini yaparken ashaba artık siz Müslüman oldunuz. Allah Teala size iki bayram hediye etti. Atalarınızdan kalan batıl bayramları bırakın. Ramazan'da bayram edin. Zira Ramazan ayı Müslümanı günahlarından temizler. Günahlarınızdan temizlenince yani cehennemden azat müjdesi aldığınız için ertesi gün bayram edin diyor. Bayramın sebebi hikmeti o. Yoksa Ramazan gitti diye bayram edilir mi? Oturup ağlamak lazım, üzülmek lazım. Rahmet, mağfiret, bereket ayı gitti. İstesen de böyle bir ay artık on bir ay yok. Ama biz bayram ediyoruz. Bayramın sebebi hikmeti bu işte. İnşallah son gecesi geleceğiz. Cehennemden azat müjdemizi Rabbimizden isteyeceğiz. Ve cehennemden azat olduk diye de ertesi gün bayram edeceğiz. Kurbanda da öyle. Kurban bayramında İbrahim Aleyhisselam çok büyük bir imtihan geçirdi. Denedik diyor zaten Allah Teala. Şeytana karşı samimi kullarını Allah göstermek istiyor. Şeytan aleyhillaneye karşı. Sen onları azdırmaya çalışıyorsun. Yoldan çıkarmaya çalışıyorsun. Vesvese veriyorsun ama bak benim ne salih kullarım da var. Ben onun en çok sevdiği biricik evladı var. Onu geri kurban isteyeceğim. Göreceksin diyor. Bak imtihan ediyor. Ve İbrahim Aleyhisselam o teslimiyeti gösteriyor. Oğlunu kurban etmek istiyor. Bıçağın altına yatırıyor. Bıçak çaldığında kesmiyor. Tıpkı ateşin yakmadığı gibi Allah Teala bıçağı da kestirmiyor. Hatta İsmail'i de öyle yetiştirmiş ki Allah Teala bizlere öyle evlatlar yetiştirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Hazreti İbrahim diyor ki, oğulcuğum, Rabbin seni benden kurban olarak istiyor. Üç defadır üst üste rüyamda bunu görüyorum. Fenzur maza tera, senin görüşün nedir diye sorduğunda Hazreti İsmail hiç tereddüt etmeden ya ebetif al ma tu'mer seteciduni inşallah mines sabirin. Babacığım, Allah sana neyi emrediyorsa onu yap. Ben de sabredeceğim diyor. on on bir yaşlarında çocuk. Ben de sabredeceğim diyor. Eğer Rabbin istiyorsa veren de o, isteyen de o, alan da o. Ben de sabredeceğim diyor. Müthiş bir şey. Hazreti Ali radıyallahu anh da aklıma geldi. Çocukken Müslüman oluyor biliyorsunuz. Ya Ali sen daha küçüksün diyor. İstersen bu konuyu biraz annenle babanla. Vallahi hayır ya Resulallah diyor. Allah'a iman etmek için, senin peygamberine inanmak için anamdan babamdan izin almam. Bunlara sormam. İmanım izni mi olur? Böyle bir teslimiyet göstermiş. Cenab-ı Mevla bizlere böyle evlatlar yetiştirmeyi, torunlar yetiştirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Neticede işte Kurban Bayramı'nın sebebi de odur. Allah Teala bir koç kurban gönderiyor. Ey İbrahim, imtihanı başardın fakat sadakta rüya, rüyana sadık davrandın, samimiyet gösterdin. Bundan sonra sana ve senden sonrakilere bayram olsun tabiri caizse. Koç kurban ediliyor. Biz de aynı şekilde Hazreti İbrahim gibi hac mevsimi ihramları giyiyoruz, kefenlerimizi giyiyoruz, Arafat'a çıkıyoruz. Lebbeyk diyoruz, geldik ya Rabbi diyoruz. Arkasından hac yapanların günahları anasından doğduğu gün gibi tertemiz olarak geri gönderiliyor. Ve Arafat'ta yapılan dualar geri çevrilmez. Ümmet içinde dua ederler. İşte onun sevinciyle biz de başımızı kesercesine tıraş oluyoruz. Tıraşın hikmeti odur. Sonra da Hazreti İsmail'i kurban eder gibi bir tane kurban kesiyoruz. İhramdan çıkıyoruz. Ve bütün dünya Müslümanları bayram ediyor. İki tane de bayram boş yere bayram değil. Yani öyle uydurulmuş bayram değil. İşte yok bahar geliyor. Yok şu bayramı bu bayramı değil. Allah tarafından mübarek kılınmış, bize hediye edilmiş iki bayramımız var. Bayrama da inşallah Cenab-ı Mevla cümlemizi ulaştırsın.
Amin.
Saf suresinden birkaç ayeti kerime bugün işleyeyim dedim. Cenab-ı Mevla hem Hazreti Musa'ya, tabi hem Hazreti İsa'ya Ahmet isimli peygamberi haber veriyor. Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail.
İsa Beni İsrail'e şöyle seslendi. Ya Beni İsrail diyor bakın, kendisi onun içine katmıyor. Çünkü babasız doğduğu için Hazreti Musa kavmim diye sesleniyor. Ey kavmim diyor çünkü o da onlardan birisi. Ama Hazreti İsa izgale Mer- İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa ya Beni İsrail, ey İsrail oğulları diye seslendi. Çünkü o onlardan değil. Annesi İsrail oğullarından ama babası yok. İnni Resulullah ileykum. Ben de size bir peygamber olarak gönderildim. Musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Şu elimizdeki Tevrat'ı tasdikleyici olarak geldim. Tevrat'ı inkar edin demiyorum. Tevrat da Allah'ın kitabı ama ne yaptınız? Tahrif ettiniz. Değiştirdiniz. Kafanıza göre. Onun için yeni bir kitapla Allah'ın peygamber olarak size geldim. İncil'le geliyor biliyorsunuz. Ve mübeşşiran, ve şunu da müjde olarak getirdim size. Bir Rasulin, bir peygamber ki ye'ti min ba'di ismuhu Ahmet. Ahmet burada geçiyor bakın. Tevrat'ta ismi Ahmet diye geçen peygamberi müjdelemeye geldim. Onunla benim aramda artık peygamber yok diyor. Ben sonuncusuyum. Benim arkamdan Ahmet gelecek. Muhammed gelecek. Onu size müjdelemeye geldim. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, onlara mucizelerini getirdiği zaman, apaçık delillerini getirdiği zaman قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُب۪ينٌ. Bizim hahamlar hemen dediler ki bu iyi bir sihirbaz. Sen iyi bir sihir getirdin bize. Mucize olarak kabul etmediler getirdiklerini. Dün akşamki ayette de zekatla ilgili fırsatım olmadı. Ya eyyühellezine amenu inne kesiran minel ahbari ve ruhbani leyekulune emvalen nasi bil batil ve yasuddûne an sebilillah. Ey iman edenler, dikkat edin, sizden önce hahamlar, papazlar insanların mallarını haksız yollarla yiyordular. Ve insanları da Allah yolundan saptırıyor idiler. Dini tekellerine aldılar. Tabiri caizse kızdıklarını aforoz ediyorlar. Hoşuna gittiklerine cennetten mülk satıyorlar, arsa satıyorlar. Velhasıl hahamı razı ettin, dünyayı ahireti kurtarttın. Hahamı kızdırdın, papazı kızdırdın, dünya ahiret gitti. Sizden öncekiler böyle yaptılar diyor. Dini kendi menfaatleri için kullandılar. Allah'ın ayetlerini kendi menfaatleri için kullandılar. Sizlere faizi haram kıldılar. Kendileri kana kana yediler. Hazineler biriktirdiler. Servetler doğurdular. Öyle ki affedersiniz, hani geçmişte yapılan sinagoglardaki, kiliselerdeki olayları anlatmak istemiyorum. Yanlış yerlere varmasın. Ama velhasıl Allah Teala diyor ki arkasından اَلَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ فَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ اَلِيمٍ. Altını, gümüşü, parayı biriktirip de yığıp da onlara Allah yolunda vermeyenler yok mu? Onlara yakıcı cehennem azabını müjdele.
O biriktirdikleri altınlar, gümüşler, paralar kızdırılır, ateş olur. Haza ma keneztum. İşte dünyada biriktirip yığdığınız hazineniz budur. Fezukul azabe. Şimdi yakıcı azabı tadın bakalım. Şimdi bu azabı tadın bakalım. Ashab ittifak etmiş. Allah Resulü diyor ki bu zekatı verilmeyen maldır. Şimdi sahabe geliyor diyor ki ya Resulallah artık bize altın gümüş biriktirmek yasaklandı mı? Altın biriktirmeyecek mi? Gümüş yığmayacak mıyız? Allah Teala Tevbe suresi otuz dört olacak. Açık açık altın gümüş biriktirenlere azabı müjdele diyor. Bunlar ateş olacak, onları yakacak. Biriktirmeyecek miyiz ya Resulallah dediklerinde aleyhissalatü vesselam diyor ki hayır. O zekatı verilmeyen maldır. Zekatını verdiğiniz zaman geri kalan kısmı size helaldir. Biriktirebilirsin. Kenara koyabilirsin. Ha tabii şimdi bazı arkadaşlar var hani peygamberin anlattığı zekat ölçülerini almıyorlar ya. İşte Kur'an'da varsa alırız yoksa almayız. E Kur'an'da da zekat ölçüleri yok. Zekat emri var. Zekat vereceksiniz emri var. Nereye vereceğimizin emri var. Ama ne kadar vereceğimizin emri yok. Bir ayette yeselûneke mâzâ yunfikûn. Sana ne infak edeceklerini soruyorlar. Kulil af. De ki fazlasını diye bir ayet var. Fazlasını vereceksin. O ayete göre de o zaman kendi ihtiyacını alman gerekiyor. Fazlasının tamamını vermen gerekiyor. Vereceksin. Evde bir şey tutmayacaksın. Sadece asli ihtiyaçlarını. Ama hakikat böyle mi? Hakikat böyle değil. Hakikat Kur'an'ın öğretmeni Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tarafından öğretiliyor. Öyle bir hocamız vardı. Nereden çıkarttınız bu kırkta biri, iki buçuğu, beşi, onu? Bunların aslı yok. Bunlar rivayet. Efendim nerede yazıyor? Ne ediyor? Dedim ne yapacağız sen söyle bakayım. Neyi vereceğiz zekat olarak? Emir var. İşte o ayeti bana okudu. De ki fazlasını, fazlasını ver. Onun da biliyorum iki tane dairesi vardı. Dedim hocam ikinciyi versene o zaman. Bu Kur'an'a göre ikinciyi vermen lazım. Ama hocam çocuklar var büyüyor diyor. Kur'an'da çocuklara bir şey bırakın demiyor ki. O zaman delil göster bakayım. Çocuklara bırak diye Kur'an'da bir ayet var mı? Yok. Ya böyle peygamberi dinlemezsen, Muhammed Mustafa'yı ittiba etmezsen apışıp kalırsın. Din kitabıyla vardır, peygamberiyle vardır. Hazreti Adem'den beri böyledir. Peygamber hiçbir zaman devre dışı çıkarılmaz. Allah korusun. Ama bunlar dediler ki sen senin peygamberliğini de kabul etmiyoruz Yahudiler. Hazreti İsa'ya. Senin peygamberliğini de kabul etmiyoruz. Sihirle geldin. Senin verdiğin müjdeyle tabiri caizse. Kabul etmiyorlar. Ve men azlam mimmen iftara alallahi'l kezbe ve yud'a ilel İslam vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler kavmine hidayet vermez. Allah adına iftira atanlar tabiri caizse.
İnsanları yoldan saptıranlar, hakikattan caydıranlar, gerçeği örtenler, peygamberlerin mucizelerini tanımayanlar, sihirbaz diyenler, bunlardan daha zalim kim olabilir? Yuridûne liyutfû nûrallâhi bi efvâhihim. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirûn. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Kıyamet saatine kadar İslam'ın nurunu kimse söndüremez. Kimse söndüremez. Kim ki hidayet ermek isterse Allah'ın dini apaçık, ayan beyan ortadadır. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dinil hakkı liyuzhirehu ale'd-dîni kullih velev kerihel müşrikûn. Müşrikler istemese de peygamberi gönderen, hidayet üzere gönderen, hak din üzere gönderen, hakikat açığa çıksın diye İslam'ı gönderen Allah'tır. Müşrikler istemese de, Mekkeli müşrikler de buna karşı çıktı, Medineliler de karşı çıktı. Yani nefsine zor gelen, dünyaya tapan, batıl dinlerinde saltanatlarına devam etmek isteyen herkes Resulullah'ı, dini mübini İslam'ı yalan saydı. Yalan sayanlar kendini kandırmış oldu. Ya eyyühellezine amenu. Sıra bize geldi. Ey iman edenler. Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Hel edullukum, size delalet edeyim mi? Delil zaten Türkçe. Hel edullukum ala ticaretin. Ticaret ne? O da Türkçe değil mi? Size bir ticaret öğreteyim mi? Mevla diyor ki size bir ticaret teklifi yapayım mı? Tuncikum, necat bulasınız. Bu ticareti yaptığınız zaman kurtulasınız. Nereden? Min azabın elim. Azap da Türkçe değil mi? Azabın elim. Yakıcı olan ateşten, cehennemden sizi kurtaracak bir ticaret öğreteyim mi size? Var mısınız böyle bir ticarete? Tu'minûne billahi ve rasulihi. Allah'a ve peygamberine iman edersiniz. Allah'a ve peygamberine. İkisi beraber. Ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Ve Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla cihat edersiniz. Cihad etmek ne demek? Hakkı hakim kılmak için, İslam'ı yeryüzünde yaymak için, İslam'ı yaşayıp yaşatmak için gösterilen her çaba bir cihattır. Her çaba bir cihattır. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu sizin için en hayırlı olanıdır. Hadi diyor sefere çıkın. Tabiri caizse dininizi yeryüzünde yaşatma çabasına çıkın. Gayret gösterin. Bir araya gelin. Bir şeyler yapın. Müslümanlık yeniden canlansın. Yaşansın. Yaşatılsın. Bakın şimdi burada bu cami olmasaydı bu vaazı verebilecek miydik? Gelip böyle oturup bir arada bulunabilecek miydik? Bunlar bizim cihadımız işte.
Bizi cennete götürecek cihattır. Mallarınızla ve canlarınızla. Şu anda burada çalışanlar ne yaptılar? Canlarıyla, bedenleriyle hizmet ettiler. Bu onların cihadıdır inşallah. E, para verenler ne yaptı? Mallarıyla bu cihada katıldılar. Amerika'da Müslüman kalalım. Müslümanlığımız kaybolmasın. Nesillerimiz, çocuklarımız Müslümanca yaşasın. Hanımlarımız, kızlarımızın gelip bir araya gelebileceği, ibadet edebileceği, dinlerini öğrenebilecekleri bir mekan olsun. İşte bu cihattır. Allah Teala hepinizden razı olsun. Bak ne büyük bir nimet. İbadetler. İtikaf ibadet yapabilir miydik? üç dört tane itikafçımız var Allah'a çok şükür. Yarın bir gün daha da dolacak. Bunların hepsi bu kardeşlerimizin gayretlerinin sonucudur. Sizlerin gayretlerinin sonucudur. Elhamdülillah. Bu da bizim cihadımızdır. Sizin için en hayırlı olan da budur. Yağfir lekum zunubekum. Eğer böyle yaparsanız, bu güzel cemaat çalışmalarını, teşkilat çalışmalarını, İslami mücadeleyi devam ettirirseniz, yağfir lekum, sizi bağışlarız. Zunubekum, günahlarınızı temizleriz. Ve yudhilkum, sizi koyarız. Cennetin, cennetlere, tecri min tahtiyel enhar, altlarından ırmaklar akan cennetlere girersiniz. Ve mesakine tayyibeten fi cennati adın. Adın cennetlerinde razı olacağınız saraylar, köşkler, meskenler dünyadaki bu mücadelenizin karşılığında sizlere hediye edilir. Allah Teala bizlere bunu lütfeylesin. Zalikel fevzul azim. İşte büyük kurtuluş budur. Büyük kurtuluş işte budur. Yani ahirete yatırım yapmaktır. Ahirete yatırım yapmaktır. Ama siz ve uhra tuhibbunaha, siz öbürünü istiyorsunuz. Onu çok seversiniz. Ne o? Nasrun minallah ve fethun karib. Allah'ın yardımıyla zafer gelsin istiyorsunuz. Ve beşiril müminin, müminlere onu da müjdele. Bakın zaferi müminlere müjdele diyor. Eğer müminler ise Allah Teala bize zafer verecek. Gazze değil bütün dünya kurtulacak. Ama ve lakin demek ki o müminler hala piyasada yok. Sayımız çoğalması lazım. Adımız Müslüman, adı Müslüman çok. iki milyar. Ama Allah yolunda cihad eden var mı? Malıyla, canıyla hak hakim olsun diye çabalayan var mı? Ne kadar? Fani dünya. Gözünüzü kaldırın, elli iki tane Müslüman ülke var. Bakın sonucu görürsünüz. Allah Teala bizlere basiret versin, feraset versin. Yeryüzü Müslümanlarına birlik, beraberlik ruhuyla Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak toplanmayı nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.